Herkese merhabalar. Biliyorsunuz ki Instagram Reels özelliği 50 ülkede aynı anda kullanıma açıldı. Bu ne demek oluyor? Instagram, TikTok'un bütün özelliklerini artık Instagram'dan direkt kullanmamızı sağlayacak. Daha önceleri Snapchat de aynısını yapmıştı. Rakip olarak gördüğü bütün uygulamaların özelliklerini kendisine ekliyor ve bir nevi aslında çalıyor da diyebiliriz ama öyle güzel çalıyor ki biz bunların hiçbirini yani kullanmamadan duramıyoruz. Şimdi artık hikayelerden sonra bir sonraki versiyon tiktok videoları. Yani Instagram Reels. Bu videoda da Instagram Reels'ın nasıl kullanılacağından bahsedeceğim. Çok da fazla laf uzatmak istemiyorum. Hemen konumuza geçelim. Uygulamanın nasıl kullanılacağına bakacak olursak hemen Instagram'da story oluşturma ekranına giriyoruz. Biliyorsunuz ki Instagram yakın zamanda bir güncelleme aldı ve bu güncelleme sayesinde de arayüzü değişti. Aslında artık daha da böyle TikTok kullananlar için aşina bir ekran oldu ve daha kolay olacaktır. Aşağıda Live, Story ve Reels diye 3 seçenek var. Zaten bu ikisine aşinayız. Reels'a tıkladığımız zaman hemen Get Started diyorum. Burada çeşitli seçenekler var. İstersek audio'ya tıklayıp yine story'lerde olduğu gibi müzik ekleyebiliriz. Şimdi burada ben telif yiyeceğim için aslında müzik eklemiyorum. <laughs> Ama siz buradan storylerinize eklediğiniz şekilde müzik ekleyebilirsiniz. Aşağıda hız var. Videoyu hangi hızda kaydetmek istediğinizle ilgili seçimler yapabilirsiniz. Hızlandırıp yavaşlatabilirsiniz. Hemen altında efektler var. Yine bu storylerden aşina olduğumuz bir kullanım. Yine storylerimize ekliyormuşuz gibi artırılmış gerçeklikle farklı efektler kullanarak videolar çekebiliyoruz. Şimdi asıl Reels'ı diğer hikayeden ayıran özelliğe gelecek olursak aşağıda timer var. Timer'a baktığımız zaman burada bizim hangi aralıklarda video çekebileceğimizin seçimini yaptırıyor bize. Yani ben buradan 3.6 saniyelik bir timer oluşturduğum zaman 15 saniyeyi 3.6'ya bölüyor ve bana o aralıklarda video çekim imkanı sunuyor. Yani artık videoyu ayrı bir uygulamada editlememe gerek kalmadan burada editleyip paylaşabiliyorum. Hemen bir örnek yapacak olursak ben şuradan bir tane efekt seçeyim. Yani şu an hazırlıklı olmadığım için saçma bir şey olacak ama yapacak bir şey yok. Timer'ı da şöyle 5 yapayım, 3 video olsun. Çünkü 15 saniyeye tamamlıyor. Burada hemen başlıyorum. Kendime çek. <laughs> Bu arada ben sizi çekmişim bir süre ama olsun.
Olsun.
Şimdi mesela başlıyorum. Ne yapayım şimdi? Başladım. 3, 2, 1 geri sayıyor. Şu an çekmeye başladı. Hemen hemen bıraktı. 5 saniye dolduktan sonra. Şimdi ben devamında işte başka bir şuradan çekeyim. Bu sefer farklılık olsun. Ya da başka bir efekt ekleyeyim. Mesela şunu ekliyorum. Bunu da bu taraftan çekiyorum. Yine basılı tutuyorum. 5 saniye boyunca çekimi yapıyor. <laughs> Hey.
Otomatik olarak kendisi durdu.
Şu an çekmeye başladı.
Bir dakika, bunu kısayım.
Hemen.
Evet, ekranda görmüş olduğunuz gibi geçişi kendisi sağladı. Yani aslında benim videoyu birleştirmeme gerek kalmadan videoyu kendisi birleştirdi. Totalde 15 saniye olacak şekilde. Evet, bugünkü videomuzun <laughs> ama dur, sonuna gelmeden önce daha bir şeyler daha eklemek istiyorum. Paylaşma kısmına geçtiğimiz zaman da bunu Reels'ta mı yoksa Story'lerde mi paylaşmak istediğinizi size soruyor. Reels için ayrı bir profilinizde live videolar, IGTV'ler gibi farklı bir alan oluyor ve bütün yüklediğiniz Reels'lar orada collect ediliyor. Aynı şekilde keşfete gittiğiniz zaman da Reels'ların ikonunu gördüğünüz videolara tıkladığınızda Reels'tan akıyor. Bunu neden göstermiyorsun diye soracak olursanız haklısınız. Hemen giriyorum. Bir dakika. Girdim keşfete. Burada gördüğünüz gibi Reels yazıyor. Bu ekranda görünüyor olacak zaten. Giriyorum ve devam ettikçe bana Reels'ta çekilmiş videoların hepsini gösteriyor. Evet, sanıyorum bugünkü konumuzun artık sonuna geldik. Benim için yine çok keyifli bir video oldu. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle ve teknolojiyle. Hoşça kalın. <laughs>